İnsanlığın mücadele ettiği en ölümcül hastalıklardan biri olan çiçek, bulaştığı on kişiden üçünü öldürecek, kalan yedisini de ömrünün sonuna kadar damgalayacak güce sahipti. Ta ki dünya çapında aşı seferberliği başlatılıp hastalığın kökü bin dokuz yüz seksen Mayıs'ında dünyadan kazınana dek.
Good news from Geneva. The World Health Organization has made it official. Smallpox throughout the world has been virtually eliminated.
Tıp tarihine altın harflerle geçen bu gelişme sayesinde bin dokuz yüz seksenden bugüne iki yüz milyona yakın insan çiçek hastalığından ölmekten kurtuldu. Peki keşfi insanlık tarihinin dönüm noktalarından biri olacak kadar önemli olan aşı nedir? Bildiğimiz haliyle aşılar on sekizinci yüzyılda geliştirilmeye başlansa da, önceki yüzyıllarda dünyanın farklı yerlerinde varilasyon, yani aşılama olarak bilinen bir yöntemin uygulandığına dair kayıtlar mevcut. Bu kayıtlara göre Çin İmparatoru Kangxi, çiçek hastalığına yakalanır ve atlatır. Hastalığı boyunca vücudunda oluşan yaralar ufalanarak çocuklarının burunlarına üflenir ve böylece çocukların hastalığa yakalanması önlenir. Batı'da aşının geliştirilebilmesi içinse aydınlanmanın yaşanıp pozitif bilimlerin ortaya çıkması gerekti. Sıklıkla ortaya çıkan veba, kolera ve çiçek salgınları o dönemki Avrupa nüfusunda büyük kayıplara yol açıyordu. Bu salgınların bitmesi onlarca, hatta yüzlerce yıl sürüyordu. Salgınlar sosyal hayatın bir parçası haline geldi. Mimariden sanata birçok alanda etkisi oldu. O dönemin ulaşım olanakları kısıtlı, dolayısıyla yolculukların süresi de uzundu. Bir salgın bir yerde yavaşlasa dahi dünyanın başka bir yerinde yeniden yayılabiliyordu. Hastalıkların gemiyle gelen yolculardan bulaştığını düşünen Venedikliler, hastalığı kentlerine sokmamak için gemidekileri kırk gün limanda bekletirlerdi. İtalyanca kırk anlamına gelen quaranta kelimesinden gelen karantina kavramı işte böyle ortaya çıktı. on altıncı yüzyıldan itibaren salgınlara neden olan hastalıklar tanımlanmaya başlandı. Hastalıklar belirtilerine ve vücutta bıraktığı izlere göre isimlendiriliyordu. Örneğin tifus, Yunanca bulanık anlamına geliyordu. Hastalığa yakalananların zihninin bulanık olması en temel belirtilerden biriydi. Tarihte ilk resmi çiçek aşısının İstanbul'da yapıldığına dair çok önemli bir belge var. bin yedi yüz on yedi yılında dönemin İngiliz konsolosunun eşi Lady Montagu mektubunda şöyle der. Bizde çok öldürücü olan çiçek burada aşılama denilen bir teknikle zararsız hale getirildi. Bu yönteme o kadar güveniyorum ki sevgili yavruma yaptırmaya karar verdim. Vatanımı çok sevdiğim için bu tekniğin oraya da girmesini arzu ederim. Bahsedilen teknik hastaların döküntülerinden ceviz kabukları ya da incir yapraklarıyla toplanan irinin sağlıklı insanların derisinin altına uygulanması ve yara yerinin gül yapraklarıyla kapatılmasıydı.
Bu şekilde aşılananların ölüm oranı yüzde doksan beş daha düşük oluyordu. Bildiğimiz güncel kullanımıyla aşıysa İngiliz cerrah Edward Jenner tarafından geliştirildi ve uygulandı. Jenner bin yedi yüz doksan altıda süt sağan kızların çiçek hastalığına daha az yakalandıklarını fark etti. Gözlemlerini ilerletince ender görülen ve daha az zararlı olan sığır çiçeği hastalığını geçirenlerin çiçek hastalığına yakalanmadıkları sonucuna ulaştı. Teorisini kanıtlamak için sığır çiçeği hastalığı geçirmiş bir kızdan aldığı sıvıyı önceden bu hastalığı geçirmemiş bir çocuğa enjekte etti. Çocuk birkaç gün içinde hastalığı atlattı. Jenner bu sefer çiçek geçiren birinden aldığı sıvıyı aynı çocuğa enjekte etti ve tahminleri doğrulandı. Çocuk hastalanmadı. Bir süre şüpheyle yaklaşılan bu öneri daha sonra kabul gördü ve bin yedi yüz doksan sekizde bu başarı onaylandı. Sığır çiçeği hastalığından elde edilen bu yöntem aşı kavramına da ismini verdi. Latince inek anlamına gelen vacca'dan vaccination kelimesi türetildi ve bin sekiz yüz üçte resmiyet kazandı. Aşı tarihinde bir diğer dönüm noktası da bin sekiz yüz yetmiş altıda Alman hekim Robert Koch'un keşfi oldu. Mikropların mercek altında görüntülenmesinden iki yüz yıl sonra bu mikropların tüberküloz, kolera ve şarbon hastalığına neden olduğunu keşfetti. Bira, süt gibi sıvıların uzun süre bozulmadan saklanabilmelerini sağlayan pastörizasyonun da mucidi olan Pasteur, bin sekiz yüz yetmiş dokuzda laboratuvar ortamında ilk aşıyı üretti. Bu yöntem aşı üretimine yepyeni bir yaklaşım getirdi. Fransız bilim insanı, dönemin en tehlikeli hastalıklarından biri olan kuduz için aşı çalışmaları da yapıyordu. Sokakta gördüğü kuduz köpeklerin salyalarını topluyor ve araştırmalarında kullanıyordu. Araştırmalarına maddi katkı yapmaları için çeşitli devletlerden yardım talebinde bulunan Pasteur'ün çağrısı Osmanlı Padişahı ikinci. Abdülhamit'e kadar ulaştı. İkinci Abdülhamit, Pasteur'e çalışmalarını İstanbul'da yürütmesi şartıyla yardım edeceğini söyledi. Pasteur ise bu teklifi reddetti. İkinci bir teklifle Mecidiye nişanı ve yüklü bir miktar para karşılığında Pasteur'den Osmanlı'dan üç asistanla ortak çalışma yapması istendi. Pasteur bu teklifi kabul etti ve böylece dünyanın üçüncü kuduz laboratuvarı Osmanlı topraklarında faaliyetine başladı. Osmanlı İmparatorluğu aşı ile bağışıklama çalışmalarında öncü devletlerden biriydi. Örneğin bin sekiz yüz seksen beşte yürürlüğe giren Çiçek Nizamnamesi, aşı olmayanların ordu ve yatılı okullara girmesini yasaklıyor, çocuklarına aşı yaptırmayan ailelere ceza verilmesini öngörüyordu. yirminci yüzyılla birlikte aşılar sayesinde kolera, tifo, tüberküloz gibi hastalıklar dünyada yavaş yavaş etkisini yitirmeye başladı.
Amerika'nın en saygın bilim insanlarından mikrobiyolog Maurice Hilleman, kızamık, kabakulak, zatürre de dahil olmak üzere kırktan fazla kritik aşı geliştirdi. Bu aşılar yüzlerce milyon insanın hayatını kurtardı, ortalama insan ömrünü uzattı. Aynı dönemde Mustafa Adil ve daha sonra Doktor Refik Saydam Türkiye'deki aşı hareketinin öncüleri oldu. Verem, kuduz, tifüs ve kolera aşıları ürettiler.
Cumhuriyet'in ilk Sağlık Bakanı Refik Saydam, koruyucu hekimlikle ilgili bir politikanın Türkiye için doğru politika olduğunu belirlediler ve onun üzerinden bulaşıcı hastalıklar da o dönem için çok önemli sorundu. Ankara'da Refik Saydam, sonradan kendi adı verildi. Refik Saydam Hıfzıssıhha. Hıfzıssıhha demek sağlığı koruma demek. Hıfzıssıhha Enstitüsü kuruldu. Aşı üretimi orada başladı ve bin dokuz yüz doksan sekize kadar yanlış anımsamıyorsam sürdü. İşte bizim çocukluğumuzda ilkokul kitaplarında kardeşi kuşpalazından ölen çocuğun hikayesi anlatılırdı. İşte kuduz köpek tarafından ısırılıp ölen çocuğun kuduz aşısıyla aşılanıp kurtarılması anlatılırdı okuma kitaplarımızda. Bu aşılar sayesinde mesela difteri artık yılda birkaç vaka görülüyor. Çocuk felci bin dokuz yüz doksan sekizden beri Türkiye'de yok. Tetanos oldukça az sayıda görülüyor. Biz bebek ve çocuk ölümlerini önleyerek beklenen yaşam süresinde ciddi bir artış sağladık. Sadece bizde değil, tüm dünyada aşının böyle bir katkısının olduğu kabul ediliyor, teslim ediliyor. Matematik hesap böyle.
bin dokuz yüz seksene gelindiğinde Dünya Sağlık Örgütü çiçek hastalığının yeryüzünden silindiğini bildirdi.
Good news from Geneva, the World Health Organization has made it official, smallpox throughout the world has been virtually eliminated.
Günümüzde hastalıkların birçoğu aşılar sayesinde tamamen etkisini yitirdi. Bir kısmı da büyük oranda kontrol altına alındı. D N A teknolojisindeki gelişmelerin de etkisiyle aşılar artık daha kısa zamanda üretiliyor. Tüm dünyayı etkisi altına alan kovid on dokuz salgınıyla beraber güncel bir aşı üretme yarışı da başladı. İnsanlık var oldukça ortaya yeni hastalıklar çıkmaya da devam edecek. Bilim de tarih boyunca olduğu gibi bu hastalıklarla mücadelede bizim en büyük yardımcımız olacak.